Merhaba arkadaşlar, Cızırtı Oyunun yeniden yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün beraber Battlefield Bad Company 2, yani Battlefield 2 oynayacağız. Battlefield 2 ne artık ne dersiniz. Sonra oynayacağız. Yeni bölüm açalım. Ben biraz önce de oynamıştım. Çok az oynadım. Çok değil yani. Play now deyip yeniden başlatalım. Hikaye falan görelim. Bu nedir? Yok, ben öyle şeyler yapmadım ki ilk başta. Single player ne yapalım? Normal olsun. Şöyle zor hard yapıp kendimizi zorlamamıza gerek yok. 1944'te Japon denizinde atomic bomb, atom bombasından sonra herhalde. Böyle az buçuk İngilizcemle bir şeyler çevirmeye başlıyorum, çalışıyorum. Vallahi hiçbir şey anlamıyorum. Öyle boş boş bakıyorum şu an. Happened olmak. Ya bunun Türkçe yamasını yapmaya çalıştım, yemin ederim. Çalıştım ama yapamadım bir türlü. Oyun çeviri güzel çeviriyor. Ondan çevirmeye çalıştım da. O da olmadı.
That's what they said. What do you think, Key? I don't know. I guess you're gonna tell me. The way I atomic bombs, I was got V2s. Jeff's gotta have something too. Here for the scientist. That is it. Hey, that squad's ready to switch. Okay. Start the engine.
Birazdan şu solumuzdakiler mefta olacak.
Take us in.
Evet, önümüze gidiyorlar. Önden giden ne olur biliyorsunuzdur arkadaşlar. Her zaman ölür. Ha, bir Rambo ölmez. Bir de Polat Alemdar ölmez. Onlar zaten ölümsüz insanlar. Onun dışındakiler ölür. Çoğunlukla. Bayağı dalgalanmış ha. Adamlar ellerine şu rockçı işareti yapsa. Bir de yanından müzik koysak.
Stop. Air control. Stay on it. Kill the engine. No sound.
Sabahlar. İnsan başa bakmaz mı ya? <laughs> Bakmamasını sevineyim mi üzüleyim mi bilmiyorum. Hiçbir şey yapmayayım ya. Yapacağım şimdi ne yapacağım? Sevinsen ne, sevinmesen ne değil mi? Shit. Al işte. Bunu kastediyordum. Yere yatın bizi göremezler mantığı kim uydurduysa artık. Yere yatın bizi göremezler. Onlar köy. <laughs> Bulabildiği tek küfür herhalde şeydi. Oo, 3 FPS.
We're clear.
Ya oyun sanırım bir savaşın ortasındayız. Şu atom bombasının olduğu yerdeyiz sanırım. Japonya'da yani. Ya orada milleti keseceğiz, öldüreceğiz ya. Kafa keseceğiz falan filan. İşimiz gücümüz zaten insan vurmak. Babaannelerimizin dediği gibi. İnsan israfı vallahi. Ha, kontrol bende. Evet. V, S, A, S, D falan öyle. Gene V, S, D ile falan kontrol ediyoruz. Ne diyor? C, T, L, eğil diyor. Eğildik. Evet, şu farenin ortasındaki tuşla da bıçağı çıkarıyor. Çat. Buradaki elemanı da bu aldı. Altta bekliyordu bu eleman. Şeyin köprünün altında. Oyunda lootlamak yok sanırım ya. Şu silahların üzerine gelince E işaretine basıp silahları alıyorsunuz da. Onun dışında. Şu yerden ilerleyelim sanırım görüyorlar bizi. Bu adam bizi nasıl görmüyor? Yanımıza gidince görüyor ama. Ha bu bizden ya, bu bizden doğru. Yüzünden tanıdım. Vay sağ olasın. Oha.
Hiçbir şey olmadı. Köprüye çarptı kocaman şey. Hiçbir şey olmadı. Bir de tahta köprü yani. Evet, savaşın ortasındayız gördüğünüz gibi.
Fight it. Protect the trenches.
Ne vatan sevdasıymış arkadaş.
Take care of those guns, Sarge. We ever 30, that is the mission.
Daha biz vatan sevdamız için donarak öldük ama. Şunu öldürelim şöyle. Çıt çıt çıt. Ne diyor? Zoom yapmak için neye basıyormuşuz? Şunu alalım da ondan sonra bakarız zoom'a. Mesela şunu silahını alalım. Hop. Oha, önünde adam varmış. Ama tek atıyor herhalde bu. Evet, oyunda can yok. Can göstergesini görmediğimiz üzere. Ve dur, vur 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 vur. Kurşun bize gelmesini bıraktıktan sonra, yani bir kurşun yemedikten sonra bir yere saklandığımızda iyileşiyoruz. Yani Wolverine gibi kendi kendimize neredeyse şey yapıyoruz işte. İyileştirme gücümüz var diyelim. Ki birçok oyunda da bunu yapmışlar zaten. Şu anki oyunlarda moda ne biliyor musunuz? Başka karakterden başka karaktere gitmek. Mesela GTA 5, mesela Assassin's Creed Unity. Şöyle. Oo, kaçış varmış. Tam bizimkini aldı o. Şu an ne bir kurşun göstergesi var ne de başka bir şey. Şu an kurşun beleş yani. Hop hop hop. Ha, bizim adam hepsini aldı. Biz daha kurşun dolduracağız. Kırmızı varil. Bu kırmızı varil mi? Değilmiş. Bütün oyunlarda kırmızı variller patlar arkadaşlar. Bu bir oyun şeyidir. Fazladır mı diyeyim artık, ne diyeyim. Olmazsa olmaz yani.
Climb up there.
Ha, yukarıda adam var. Evet, bizim adamlardan var herhalde. Evet, Amazon ormanlarında gibi hissediyoruz kendimizi, her yerde ağaç, her yerde orman. O kadar savaşın içinde burası nasıl etkilenmemiş. Şuna bak. Çayın içinden gezen gelse o. Bayağı bir zıplıyormuşuz. Bayağı olmasa da zıplıyormuşuz yani.
Mines. Watch your step.
Çimlerin arasında.
Yani kontrol şu an bende. Ama sinematik modunda. Bu çerçeveye ne deniyordu? Lan CTRL'ye basamıyorum. Eğilemiyorum, öleceğim. Vallahi basamıyorum, ölürsem. Ölmem herhalde ya. Oyun hatasıdır. CTRL'ye basamıyorum. CTRL eğiliyor, ben havadan bakıyorum böyle. Onlar bana bakıyor, ben onlara bakıyorum. Herhalde herkes şöyle diyor. Eğer bu düşman olsaydı biri öldürmüştü. Oha. Sen ateş etmiyor muydun lan, nasıl patladın? 3 FPS, 4 FPS. İşte böyle bir bilgisayarım var. Ama zarar gördüğümüz için bir kan işareti geldi. İki tane sağında gördüğünüz gibi. Ben böyle mi oynayacağım ya bunu? Heh, oh. Çıt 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 çıt. Ha şurada basıp koş diyor, iyi. Uçak binmiş. Biri var mı? Biri yok. Kapağı da kapalı. Yani paraşütten de atlanmamış. Öyle içeride yok olmuş gitmiş bizimki. Hafta. Le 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 le, come on, come on, come on. Evet. Bir ara sahnede. Ara sahneyle güzel yapmışlar şöyle grafik falan. Çevrede bir şey yok, iş yok da. İnsanları güzel yapmışlar. Çevreye görürseniz her bitkinin yan sağında solunda filan şöyle çizgiler var, siyah çizgiler. Atom bombasını bu mu yapmış? Yoksa. Şimdi nasıl aradı? <laughs> İki kişi bir sigara mı içiyor? Ağzından ağza geçiyor.
Sen de nereden çıktın dostum? Kahrolasın sen. <laughs> Dublaj yapalım. O sakarayı alırım, içerim. Sonra yere atarım. Sonra bunu keserim. Şu Japonlar aramızdan gelmesin ne yaptı herhalde. Bir de Japon tipi yok ya. Amerikan filan herhalde. Kayı kayı kayı. Ha, atam oldu. Mı? O herhalde ya.
I don't like the sound of that at all. Just keep moving.
Kulağa hoş gelmiyor mu böyle bir şeyler?
It's close.
Ne oluyor? Cidden o bu kadar deprem mi oldu? Bir atom bombası patlıyor içinde. Kontrol bende değil şu an. Hı. F diyor. F neymiş? Bomba. <laughs> Arkadaşlarımızın yanına bomba attık. Allah belanı. Ölmedi. Ölümsüzmüş. Aaaa! Dik bir alameti. GD yok kıyameti. Sıkıyorum bir yere de. İnşallah vuruyordur. Al size F. Bu elimizdeki silah kötü ya. Silah nerede? Yok oldu. Bu nasıl? Bu hile bir. Niye ya? Öf. Ha, kırmızı var. Bir dejavu yaşa dur. Hop. Evet. Her zaman gibi patladı. Oyunda evler, taşlar, otlar, motlar parçalanabiliyor. Güzel bir detay olmuş. Uğraştırıcı bir detay ama güzel bir detay. Mesela bir tank bir yere ateş ettiğinde orayı yıkıyor direkt. Hepsini olmasa da yarısını yıkıyor. Sonradan bir daha ateş edinde bir yarısı daha falan. Öyle. Ha, adam daha ölmemiş ki. Siz adam alacağınızda göreceğim takım. Hop. <laughs> Benden çok adam öldürüyorlar, bir de laf atıyorsun. Ha, şuradan sıkamam. Evet, bayağı bir kurşun yediğimiz için artık duymaya bile özürlüsü olduk. Biraz bekleyelim, canımız olsun.
Ha, yeter bu kadar. Sanırım şu içeri gideceğiz. Oyundaki bir de araçlar falan sürebiliyoruz ama şu an araç sürmeyeceğiz. Şimdi silah sıkacağız. Çıkır çıkır. Bizimkiler ölümsüz de. Hı. Gördüğünüz gibi çitler parçalanmıyor. Uçaklar niye yerden <laughs> uçuyor diye saçma bir soru sorayım mı? Ama ben döndürene kadar ben önüme sıktım. Oha düştü. Aa. Ha düştüm sandım. Aha. İyi bir adam öldürdük. Adam öldürmeden gelmek demek. Şurada mı var? Yok yanlış görmüşüm. Evet hadi bakalım. Coştur coştur coştur. Aa. <laughs> Kibri yıktık, adamlar aşağı düştü. Ama biz nasıl düşmek? Asyona geldik birinci bölümden ha. Arkadan bağırıyorlar da ağzı çıktı kadar. Hiçbir şey anlamadım. Ha önüm adam varmış. Tamamdır. Denize uçtular, hop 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 hop. Oha oha oha. Çüş. Devam ediyoruz. Keşke dursaydı o ne oğlum. Madem burada indik. Saçma bir şey yapmışlar. Come on yok. Hop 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 şöyle. Tuttum. Ben de o zaman F yaparım. Hop. Abi bir konuşun, bir anlaşın. Buradan patladı. Şöyle bir şey var mı? Bakalım ya. Hey ya, ne yapıyorsun oğlum sen? Ne yapıyorsun? Bu ne, bu pozisyon ne? İnsan bir şerefli ölür ya. Şey ölmez ki şey. Şey. Ama ben tam alacak gün gidiyor ya. Şansa gel. Allah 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 Allah. He alacağım silahını artık. Tamam. Ne aldım ya. He başka silah geçtim. Bu da başka bir silah sanırım. Bu var mıydı? Bu başka mı? Aklıma mı geldi? Ha yok bu aynısıymış ya.
Bir. Ne verdi? Pompa verdi. He. Şu bizim inşaatta kullandıkları şey var ya. Pompa. Sağ klikle bomba attım. Sol klikle de patlatacağım da bu geri zekalı niye bombanın yanında duruyor? Geberdi. Salak. Ölmemiştir o. Ha. <laughs>
Improvise.
Ha, bu depoya geldik değil mi? Şu Japon bayrağı sanırım. Gibi duruyor. Ama kesin yanlış ya. Bayraklar konusunda bir Türk bayrağını biliyorum. Bir Arapçayı biliyorum. Bir cahil konuşması. Karşıya gideceğiz herhalde. Heh, şunu bir halledek de. Taş yok oldu. Bura mı bura mı? Bizimkiler buraya gidiyorsa ben de buraya gideyim, ne yapalım? Tek başıma savaşa mı gireceğim? Yok artık. Öldürüm sandım, ateş etmeyi bıraktım. Meğersem ölmemiş. Korkanın çocuğu olmaz diyerekten Allah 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 yukarıdan varmış. Allah Allah Allah. Çok yavaş ilerliyor. Böyle koşur mu? Heh. <laughs> Dans ederek. La la. <laughs> Son dansımı yapayım da ölüm. Ah. Dans da değil, bale. Korkaklar. Korkaklar, korktular. Her maç yaptıktan sonra bunu dedik. Bir de dayak yerdik. Biz yani kazandığımızda. Ya da onlar çekildiğinde filan. Bunu dedik. Korkaklar, korktular. Ne öyle lan? Kim bize? Ha, bu bizdendir ha.
Ve ben bir
Kardeşim geldi de onun salağı. Yemin ederim hadi ya. Öyle şey yaparak söylemiyorum. Gerçekten öyle. Abi yarım saate kadar bilgisayar alacağım diyor ya. Canım sıkıldı. Canın sıkıldığı anda git adam öldür. <laughs> Bir reklam yapmaya çalıştık ha.
Evet, gemiye kaçırdık sanırım. Daha henüz iki gemiyi. Bizim adam boşuna orada dövüşmemiş yani adamlarla. Yumruk yumruğa. Silah yok ya. Bıçak da yok. Ne yapsın adam? Yumruk yumruğa dövüşmek zorunda kalmış. Oo, atom bombası bence bu. Bence bu kesin atom bombası. Şuna baksana, kesin atom bombası. Suyu görünce FPS düşüyor. Neyse. Künye. Künye İngilizler'de de mi varmış? Ben Türk sanıyordum. Cahil şey. O diye niye ses gerek ki? Uzaylılar dursun mu diye mi? O diye niye sizce şey yapmışlar? Ses şeyi yapmışlar. Şeysi işte, neyse işte. Üf, ses şeyi. Ya anladınız ya. Ses hoparlörü gibi bir şey olmuşlar. Uzaylılar dinlesin diye mi? İşsizlik bence. <laughs> Dünyanın her yerinde savaş var sanırım. Atom bombası Birinci Dünya Savaşı'nda mı atıldı? Hiç bilmiyorum. Ya gold var. Altın Savaşı. Demek ki Altın Savaşı'nda atılmış. Evet. Şunu aldıktan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Bu ne uzun bir load'tir ya. Ne oldu? Heh. Oyunda onu sandım ya. FPS de sabit kaldı ya. Oyunda onu sandım. Ha, bu nedir? Ha, bölge mi değiştik? Değiştirdik. Japonya'yı bitirdik, şimdi Atlantik'e gittik herhalde. Şu Rusya'nın bayrağı sanırım. Şu beyaz, mavi, kırmızı. Evet, Rusya yazısı.
There we were. Bad Company. We were here in Russian territory without government U.S.
Bu bıçak var ya bu bıçak. Bu bıçak var ya bu bıçak. Senden pahalı.
Ben bir daha çalışayım ya şöyle. Çoça çevireyim. Olursa olur. Mayın mı var?
GPS again. No strikes on our guy.
Şurada tel var. Görmedim de.
Copy that.
Ha, güzel oyun gibi duruyor ya. Şu grafikler falan. Bence güzel. Ben beğendim. İlk bölümden bayağı bir aksiyona gel. Aa. Mayına bastı. Ya basmadı. Ha, iyi bari.
Mission. One look got. Our guys won't be out there all alone. Let's go.
Eğer benim keskin nişancım olsa, beni odaya atsalar, orduya atsalar, odaya değil, orduya atsalar. Sonra birine kafadan vurmamı isteseler, ben kafadan vurmam. Göğsündeki bombadan vururum. Yanındakiler de ölür. Oh mis gibi. Şi. Bizim burada bilemediği şey şi derler. Ne yaptı şi? Ne yapayım şi? Nereye gidiyor şi? Falan şi fazla işte şi falan filan. He, hadi bakalım. Aa, çok güzel bir silah verdiler. Bakalım. Oo, baya güzel. Yukarıdan da silah tanıttı bize. Fon, Collective, X, M, B, S falan filan. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve abone olmayı unutmayın. Ve hoşçakalın. Ve güle güle.